Herkese merhaba. Bugün size bilinçaltı inançlarınızı nasıl tespit edebileceğinizden bahsedeceğim. İlk önce hayatınızda ne eksik? Aşk, para, iş, mutluluk, her ne eksikse bununla ilgili inancınıza bakın. Aşkın zor olduğuna, sizi mutlu edebilecek insanın karşınıza çıkmayacağına, mutlu evliliğin olmadığına inandıysanız veya inandırıldıysanız buna benzer olayları hayatınıza çekersiniz. Paranın zor kazanıldığını anne veya babanızdan duyup bilinçaltınıza kodladıysanız hayatınız boyunca da parayı zor kazanırsınız. Özgür irade dünyasında siz neye inanırsanız hayatınızda onu tezahür ettirdiğinizin lütfen farkına varın. Her ne yaşıyorsanız onunla ilgili inancınıza bakın. Çünkü inançlar enerjiye dönüşür ve inancınız hangi enerji frekansındaysa aynı enerji frekansındaki olayları hayatınıza çekersiniz ve yaşamaya devam edersiniz. Eğer hayatınızdaki eksik olan şeyle ilgili inancınızı tespit ettiyseniz işte o inanç sizi sınırlayan bilinçaltı inançlarınızdır. Eğer bu inançlarınızı dönüştürmeyi seçerseniz çalışmalarıma katılabilirsiniz. Herkese şimdiden mutlu bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.